Mine Kırıkkanat, Cumhuriyet Gazetesi. Öncesi var, sonrası var, ortası karar. Mikronezya İmaniyet İşleri Reisi Alyosha Ersals, Müstebit Ulu Çoban'ın değişmez yozdaşı Muktedir Makropiç tak deyince şak yapan en güvenilir yoldaşıydı. Nitekim adada özgür seks ilanıyla istibdatı soyduktan sonra soğan bile bulamaz hale getirdiği halkı hiç olmazsa cinselliğe doyuran olmuştu. Alyosha Ersals'ın fantazileri vardı. Tinsellikle iştigal ettiği zamanlar elinde kılıç, sırtında pelerin, şövalyecilik oynardı. Yoldaş yozdaşlık rantıyla öyle zengin olmuştu ki cinsellikle oyaladığı zamanlar elbette parasız halk gibi uçana kaçana, şişeye damacanaya musallat olmazdı. Ama iki ayaklılarla sekse epeyce düşkündü ve zevk ortağının hem cins ya da ters cinsten olması fark etmez, şaşıranları severdi. Tanrı Ol'un gayrimeşru oğlu ve tabii ki yeryüzündeki sureti Ulu Çoban'a adanan yortu gecesi, ayini bizzat yöneten Alyosha kilisede daha önce hiç göremediği bir sarışın fark etti. Şahane sarışın, ol dedin olduk, yol dedin yaptık ayetini huşuyla okuyor, imaniyet reisinin temel içgüdüsünü gıdıklıyordu. Ayin bitiminde sarışının evine gittiler. Tenlerini yakan ateşli bir sevişmeden sonra dinleniyorlardı ki Alyosha'nın gözüne komodinin üzerinde bir çerçeve, içinde yakışıklı bir erkek fotoğrafı çarptı. Haliyle merak edip sordu. Kim bu? Şahane sarışın esnedi. Aman boş ver, önemli değil. Alyosha üsteledi. Önemli değil tabii de kocan falan mı? Tabii ki değil Caniko, merak etme. Kardeşin mi peki? Hayır, ilgisi yok. Unut onu tatlım, sen gel sarıl bana. Alyosha Ersas sinirlenmişti. Yahu kim? Söyle bitsin gitsin işte. Sarışın yüzünü ekşitti. Ay tamam, o benim ameliyattan önce.